Sikim orospu evladı. Bunu nasıl küfür etmeyelim burada ya?
<laughs> Küfür, küfür yok. Şş. Küfür yok oğlum.
Önümü kesiyor ya.
Sakin. Önünü kesenlerin sen... Ya bak ben buraya bak burası çıkarsa beni banlasınlar amına koyayım bu oyundan ya.
<laughs>
Burası çıkarsa ben en okkalı küfürümü eder böyle O yedimi çeker banlanırım amına korum böyle map'in ya.
Kazandık kazandık abi. Mert'le ben varız.
Ben yokum ya.
Ben de varım.
Ben yokum.
Kim var lan?
Ben varım ben.
O kim?
Benim ben.
Cordi yarrağı yedin Cordi varsa.
Ay.
Ne alakası var oğlum?
Nasıl oynayacağız biz bunu?
Başlatma işinize ben.
Ay. Bir şey fark etmiyor. Zaman kaybetmiyoruz. Her türlü altı maç yapıyoruz.
Al kankacığım.
Ya yayındayken başka yayın şimdi ne izleyeyim oturup?
<clears throat> Cordyceps birinci oldu.
Cordyceps will be awarded in C S for this
Oley be! sekiz puan.
Oo, aldık mı?
and Oley!
Helal lan.
Aldık mı?
Helal lan! Helal lan!
Yürü lan. Yürü be.
Oley! Şimdi birinci birimizi aldık.
Bir dakika.
Üç kişi oradaydık değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
sekiz puan.
Helal helal helal.
Helal lan.
Oley be.
Tamam şimdi ikinci maç, ikinci tur nasıl başlıyor?
Bekle abi, bakıyorum.
At hemen. Oha!
Cordi o neydi?
Allah kahretmesin.
Ya. Sonic sal. Mert zıplasana. İkinci olursun bak.
Tamam kanka.
Heh. Dur. Koşuyor şerefsiz.
No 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 please no no yapma işte ya.
No yapma yapma.
No yapma lütfen kardeşim yapma.
Gitme.
Tipe bak ya.
Bir on altı on altı doksan yedi birinci olur bu arada.
Abi olurum vallahi ya.
Ay.
Ya olurdum abi.
Cordi salak salak gülme sürekli kısır kısır ya.
Çok saçma bir şey yaşadım, pardon.
Tamam bitirdim bitirdim bitirdim.
Ne koyacağım ya sürekli kıs kıtır kıtır gülüyorsun ya. Hay Allah'ım geçemedim şuradan. Hadi oğlum hop.
Sıkıntı yok abi.
Hop. Hop.
Helal.
Helal.
Dördümüz de geçtik değil mi Mert?
Ben geçemedim.
Nasıl geçemedim burayı artık yeter ya.
Hı. Sıkıntı yok abi.
At hemen.
Oğlum. <laughs> Cordi o neydi?
Allah kahretmesin.
Ya. Sonic sal beni!
Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok.
Slime geldi. Diye.
Bak kurt bizi tutuyor bak. Nereden çıkılıyor buraya?
Küfür yok, küfür yok arkadaşlar.
Abi bak seni ben tutmadım, kurt tuttu.
Ananı avradını sikeyim orospu evladı. Bunu nasıl küfür etmeyelim burada ya?
<laughs> Ya küfür, küfür yok. Şş. Küfür yok oğlum.
Önümü kesiyor ya.
Önünü kesenlerin sen... Ya ben, ben buraya bak burası çıkarsa beni banlasınlar amına koyayım bu oyundan ya.
<laughs>
Burası
Aa düştüm.
Nasıl düştün?
Nasıl elledi beni?
Ne?
Baga bak. Oha. Gördünüz mü chat?
Ben devam ediyorum. Kordi?
Chat gördün mü?
Kordi burada mısın?
Kanka oyundayım, ne oluyor?
Aa saçmalığa bak, beni eledi lan.
Tamam sen devam edebiliyorsun değil mi?
Evet, nasıl elendin oğlum? Öyle bir şey mümkün değil. Düşünce bir daha doğarsın.
Oğlum bildiğin düştüm, elledi beni. Oha.
Nasıl ya? Nasıl yani?
Klip alın burayı. Klip alın burayı.
Aa, nasıl yani? Birinci oldum.
Birinci Cordyceps'le... Aa ikinci oldum. <laughs> Ne haber kardeşim?
Hayır. Uza. Mert zıplasana. İkinci olursun bak.
<laughs> Tamam kanka.
Dur.
No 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 please no no yapma işte ya.
Koşuyor şerefsiz. No yapma yapma.
No yapma lütfen kardeşim, yapma.
Gitme.
Tipe bak ya.
Ya on altı on altı doksan yedi birinci olur bu arada.
Abi olurum vallahi ya.
Ay.
E bunu ne yap?
Olurdum ya.
Al bak.
S S al, S S al.
Benim benim yayından al klibi. Benim yayından S S'leri dur hemen kapatmayın menüyü.
Evet.
Bekleyin.
Kapatmıyorum ben.
Kötü şeyler söylerim.
Biz yeşil mi olduk? Benim ekranım niye yeşil zeytine döndü benim rengim?
Kardeşim gözüne gelmişti şey.
Falan öyle.
Burası daha safe.
Helal beyler.
Burası daha safe.
Sağdan gidiyorum.
Bomba atıyorum.
Gittim. Abi itiyor beni.
Viraj.
İtme. Hah helal.
İtme. Kurtul. İten adamdan uzak.
Korkmayın itince. İtince korkmayın kanka.
Oy. Bak.
Zıplamayın
Yok sıkıntı yok
Oy.
böyle.
kanka. İttim zaten. Onu aşağıya ben düşürdüm. Geri zekalı.
Helal helal.
Bak bırak beni bırak. Heh.
Sıkıntılı arkadaş.
Abi tutma tutma. Oh oh.
Dostum tutma.
Hey hey hey.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hey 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 hey.
Lanet olsun.
Hey hey adamım sakin ol. Adamım sakin ol.
Tutma.
Bak yumurta kafa.
Tutma beni bak. Tutuyor beni bak. Yumurta kafalı geri zekalı.
<laughs> Seni de mi tutuyor?
Hey hey hey.
Beni de tutuyor.
Abi salak ya.
Küfür yok arkadaşlar.
Küfür yok, hakaret yok, doğru.
Simülasyon yapıyorum.
Yumurta
Hakaret yok.
Geçtim. Biri düştü, biri düştü, biri düştü.
kafa adam yumurta bak baba. Kırıya takır takır.
Takır takır kardeşim helal.
Tık
Sabırlı oynayınca takır
Ben
tık tık tık.
takır.
de bitirdim. Bu kadar.
Sıçmadım.
Koş dinozor koş.
Herkes bitirdi mi?
Ben bitiremedim daha.
Tamam. Atakan bitiriyor herhalde.
Ben ben kaybedeceğim kaybedeceğim.
Tukan abi. Atakan.
yirmi sekiz geçtim lan.
Oy! O nasıl yaptın lan onu?
Geçtin mi?
Taktik kardeşim.
Biri yerin altında mıydı bizden?
Ben ben.
Nasıl yaptın onu?
Yerin altında değilim. Sizde lagda öyle gözüküyor. Ucundan geçtim.
Ha.
Yok küfür. Küfür yok.
Akıl zeka port.
Çok iyi götürdük. Çok uzun süre sendeydi ya.
Evet evet.
Evet evet.
Güzel, güzel fake'ler attım da e, bir tane kuyruk üç kişi kovalıyor ya.
Evet. Aldım Lazon'u.
Hayır hayır bekle şimdi. Sende biraz sıkıntı var.
Yep.
Close diyorum buna.
Aldım seninkini.
Ben dokunmuyorum. Ovla aldın mı?
April almış tamam.
Çok kötü elendik biz ya. Çok kötü yerde gittik ya.
Aldım.
Aga ben elenmemi gördüm. Her türlü bitiriyorum zaten. Hızlıca giriyorum.
Kalk ayağa çocuğum.
Tamam ben erken girdim bayağı.
Ayağı sıkıştı.
Dördüncü girdim.
Ayağı sıkıştı.
Oh!
Ben geçtim.
Drop giriyor kardeşim. Benim yayın <laughs>
<chuckles>
Kim bitiremedi?
Herkes bitirdi değil mi?
Ben bitiremedim.
Biri bitiremedi.
Çıldıracağım.
Abi yapmayın ama bunlar kolay.
Oyunun tüm bug'larını yaşıyorum abi üst üste.
Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok.
Tamam sakin. üç puan alırız. üç puan alırız.
üç kişiyiz. üç artı beşten sekiz abi, tertemiz ya.
Bir de
Şuradan ben bir altın lakı yok.
yok.
Aa yirmi fark var ya, yok.
Aga be.
N T.
Hiç puan alamadım.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Yok bulamıyorum yani. Nereye gitsem yok oluyor.
Cordi yarrak gibi oynuyor bir de oğlum ya.
S S alınmanıza alın alın S S'i.
Sağlık olsun.
Alalım alalım.
Alın alın.
otuz kuduz.
Şey, S S şey yolla birinci olduk da.
Bunu izleyeceğiz zaten de.
Sağlık.
Bir ar on altı on altı doksan yedi birinci olur bu arada.
Abi olurum vallahi ya.
Ay.
Ya bu ne abi?
Al benim
Olurum ya.
S S al, S S al.
benim yayından al klibi. Benim yayından S S'leri dur hemen kapatmayın menüyü.
Evet.
Bekleyin.
Kapatmıyorum ben, dokunmuyorum.
Klip istiyorum.
Bunun nesini al.
Yolunuz kalsın.
Radjen'im klip al bir tane.
Kordi'den klip alıyorum ben.
Şu hilecinin klibini alın abi. Yollayın şeye.
Mert'in en droplu şu an, bekle biraz Mert.
Hemen Kordi'den klip aldım.
Tamam, Kordi'den klip al. Birinci olduğuna dair de klip al. Önünde olduğuna dair yani.
Ya en öndeydim de.
Allah Allah.
Ben normal bildiğim yoldan gidiyor.
Ah! What?
Ama adam önümde uçtu.
Bitirdim.
Ben sonuncuyum arkadaşlar.
Biz biriyle el ele geçtik. Sen misin Ömer?
Cordi sen misin o?
<laughs>
Bitirdim ben.
Oh.
Tukan abi ne yaptı?
Bug'a girdim ben. Start start attı beni.
Nasıl bakıyor?
Harbi mi?
Nasıl ya?
Evet, start attı.
Kurt bizi tutuyor bak. Nereden çıkıyor buraya?
Küfür yok, küfür yok arkadaşlar.
Abi bak seni ben tutmadım. Kurt tuttu.
Ananı avradını sikeyim orospu evladı.
<laughs> Ya küfür yok.
Bunu nasıl küfür etmeyelim burada ya?
Şş. Küfür yok oğlum. Sakin.
Önümü kesiyor ya.
Önünü kesenlerin sen... Ya ben, ben buraya bak, burası çıkarsa beni banlasınlar amına koyayım bu oyundan ya.
<laughs>
Burası çıkarsa ben en okkalı küfürümü eder, böyle O yedimi çeker banlanırım amına korum böyle map'in ya.
Kazandık kazandık.
Mi?
Evet.
Baksana adama.
Gördünüz.
Yaptın, dümdüz gidiyordun.
Onlar birbirini sikecek orada. Grab sakin ol. Ee, alttaki... Ha o geldi. Şimdi buradan uzağa atlamaya çalış. Çok güzel.
Salaklık yaptım ya.
Aşağı düşeceğim.
Grab aldı.
Hadi gidelim.
Tamam susun oğlum. Sakin ol. Koş biraz. Koş. Ya abi niye panik yapıyorsunuz oğlum?
Anne! Aldı deme ya. Amına koyayım seni Kordi.
Ya abi evet susun, şu adam heyecanlanıyor amına koyayım ya.
Abi zaten heyecanla aldı dedim.
Aptal Kordi.
Aldı dedin, sekiz dokuzu gördüm orada.
Şu, şu adamı aldı.
Ya düz ayakta gidip
Evet ab, bak. Amınıza korum ha. Şu oyunun sonunda susun oğlum susun. Ya şu anı var ya on ikinci kez yaşıyoruz ya. Tam iki kişi kalıyor.
Ya ben o kamerada
Aldı aldı. Ben de yaptım bu arada. Ben de yaptım. <laughs>
Grab'in tipini görmeyi çok merak ediyorum orada abi, hani o götü
Açık
Çiğ köfte
nasıl
yayın
yer gibi oyun.
tutuyordur?
maalesef.
<laughs>
<laughs>
Yayın açık.
Kafayı sallıyor değil mi?
Bir zıplarım.
Tamam siz yardırın. İkinci, üçüncü fark edemiyorum ama.
Biz bir yapalım yapacağımızı elimizden belki.
Yapın. Yapabileceğinizi yapın şu an.
Mert zıplasana. İkinci olursun bak.
Tamam kanka.
Heh. Dur. Koşuyor şerefsiz.
No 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 please no no yapma işte ya.
No yapma yapma.
No yapma lütfen kardeşim yapma.
Gitme.
Tipe bak ya.
Bir on altı on altı doksan yedi birinci olur bu arada.
Abi olurum vallahi.